Zaten bu yüzden diyoruz ya biz hesaplaşacağız, hesaplaşacağız, hesaplaşacağız diye. En çok da kiminle hesaplaşacağız biliyor musunuz? Bu ülkeyi bu hale getiren, liyakatsizliği kural haline getiren ve bu ülkenin tarihinde gelmiş geçmiş en berbat dönemin baş sorumlusu olan Recep Tayyip Erdoğan'la hesaplaşacağız. Bu hesabın yaklaştığını çok iyi hissediyorsunuz. Bir ölüm kalım savaşına dönüşmüş durumda sizin için. O yüzden bütün muhalif kanalları susturma derdindesiniz. Benim yüzümden Tele bire ceza vermişler. Üç gün yayın durduracakmış Tele bir. Ondan sonra da kapatma derdindesiniz. Niye? İstanbul seçimlerini çalamadınız. Bu sefer belki bütün muhalif medyayı susturursak Anadolu Ajansı çıkıp yüzde altmış beşle Tayyip Erdoğan kazandı diye ayak yaptığında bu millet belki bunu yer sanıyorsunuz. Yemeyeceğiz. Gerekirse dumanla haberleşeceğiz. Sizi yine tarihin tozlu sayfalarına gömeceğiz, gömeceğiz. Haberiniz olsun. Zaten bu yüzden diyoruz ya biz hesaplaşacağız, hesaplaşacağız, hesaplaşacağız diye. En çok da kiminle hesaplaşacağız biliyor musunuz? Bu ülkeyi bu hale getiren, liyakatsizliği kural haline getiren ve bu ülkenin tarihinde gelmiş geçmiş en berbat dönemin baş sorumlusu olan Recep Tayyip Erdoğan'la hesaplaşacağız. Bu hesabın yaklaştığını çok iyi hissediyorsunuz. Bir ölüm kalım savaşına dönüşmüş durumda sizin için. O yüzden bütün muhalif kanalları susturma derdindesiniz. Benim yüzümden Tele bire ceza vermişler. Üç gün yayın durduracakmış Tele bir. Ondan sonra da kapatma derdindesiniz. Niye? İstanbul seçimlerini çalamadınız. Bu sefer belki bütün muhalif medyayı susturursak Anadolu Ajansı çıkıp yüzde altmış beşle Tayyip Erdoğan kazandı diye ayak yaptığında bu millet belki bunu yer sanıyorsunuz. Yemeyeceğiz. Gerekirse dumanla haberleşeceğiz. Sizi yine tarihin tozlu sayfalarına gömeceğiz, gömeceğiz. Haberiniz olsun.